Arkadaşlar, ben Kemal Hoca. Acil Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'na hoş geldiniz. İlk konumuz polinomlar. Hadi başlayalım. İfadelerinden hangileri polinom değildir? Bir ifadenin polinom olması için temel şartımız neydi? A çarpı x üzeri n A bir çarpı x üzeri n eksi bir nokta nokta A sıfır şeklindeki ifadelere biz polinom diyorduk. Polinom olması için arkadaşlar iki tane şartımız vardı. A, A bir nokta nokta nokta, bunlar reel sayı olacak. Yani bunların katsayılar reel sayı olmalıdır. İkinci şartımız ve en önemli şartımız x'in üzerindeki bütün kuvvetler n, n eksi bir, bunlar da doğal sayı olacaktı. Peki doğal sayılarımız sıfırdan başlayıp sonsuza kadar gidiyordu. Bakın arkadaşlar, şimdi sorumuzu çözelim. X üzeri dört demiş. dört bir doğal sayı olduğundan bu bir polinomdur. Kökün içerisindeki ifade kökün dışına çıktığı zaman x'in bir bölü ikinci kuvveti değeri çıkar. bir bölü iki doğal sayı olmadığından polinom değildir. Bakın altı bir doğal sayıdır. O zaman bu da polinomdur. dört doğal sayıdır. Bu da polinomdur. iki doğal sayıdır. O da polinomdur. Hangileri polinom değildir? Yalnız bir polinom değildir. Px e, kaç tanesi doğrudur demiş. Px polinomunun derecesi dörttür demiş. Bakalım x'in üstündeki en büyük sayı derece diyorduk. E, doğrudur arkadaşlar. Px'in derecesi dörttür. Derecenin önündeki çarpana katsayı diyorduk ve bu özellikle isim vermişler, buna baş katsayı demişler. Derecenin önündeki arkadaşlar katsayıya biz baş katsayı diyoruz. O zaman bu da doğrudur. Px polinomunun beş tane terimi vardır. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. O zaman bu da doğrudur. Px polinomunun sabit terimi birdir. Bakın sabit terim bulurken arkadaşlar x üzeri sıfırın önündeki çarpana katsayıya bakacağız. Bakın bunun önündeki katsayı bir olduğu için sabit terimi birdir. Bu da doğrudur. Px polinomun terimlerinden biri iki x küptür demiş. Arkadaşlar terimleri alırken işaretle beraber alacağız. Eksi iki x küp olması gerekiyordu. Bu yanlıştır. O zaman dört tanesi doğrudur. İfadesi polinom belirttiğine göre polinom olma şartı neydi? X'in üstündeki ifadeler doğal sayı olacaktı. Bakın bunlar doğal sayı olmalıydı. O zaman n eksi üç büyük eşittir sıfırdan, n büyük eşittir üçten. yedi eksi n büyük eşittir sıfırdan, yedi de büyük eşittir n'den. Şimdi yazalım arkadaşlar n'in alabileceği aralığı. üç küçük eşittir n'den, n de küçük eşittir yediden. üç, dört, beş, altı ve yedi. Bunların topladığımız zaman cevabımız beş çarpı beşten yirmi beş gelecektir. A şıkkıdır. İfadesi sabit polinom olduğuna göre sabit polinom neydi arkadaşlar? Px eşittir c'ye, c de elemandır, reel sayıdır. X'in üzerindeki kuvvet sadece sıfır olmalıdır arkadaşlar sabit polinomda. Çünkü bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir. bir ile c'yi çarpınca c'yi verecektir.
Ee, bakalım burada. Bakın x kareli bir terim yok arkadaşlar. Çünkü tanımımızda x üzeri sıfır olması gerekiyordu. A eşittir ikidir. Ee, B buradan arkadaşlar eksi üçtür. E, B artı üçü sıfır eşitleyince B eksi üç geldi. Px eşittir ne geldi o zaman? Eksi yedi geldi. Sabit polinomlarda bütün değerler birbirine eşit olduğundan dolayı cevabımız D şıkkıdır. İki polinomun eşit olduğunu söylemiş. Px polinomu Qx polinomuna eşitmiş. Bakın iki x küp varsa burada da iki x küp olacak. M sayısı eşittir buradan ikidir. Şimdi burada x kareli bir terim var. Bakın arkadaşlar Qx'te x kareli bir terim yok. Aslında var ama o sıfır çarpı x kareli x kare yazıldığı için arkadaşlar biz bunu yazmıyoruz buraya. Ama sonuçta burada bir terim var arkadaşlar. Bu bir terimdir. O zaman n eksi m eşittir sıfırdır. N eşittir m'dir. M'yi iki bulduğumdan dolayı o zaman n'deki geldi. Bakın n sayısı da iki geldi. Şimdi bakıyorum x'in katsayısı burada eksi beş. E, Px'te x'in katsayısı n artı k. E, n gördüğüm yere iki yazdığım zaman k değeri de eksi yedi geldi. Şimdi gelelim son terime arkadaşlar, sabit terime. E eksi iki k eşittir yedi demiş. Ben k'yı eksi yedi bulmuştum. O zaman e artı on dört eşittir yediden e sayısı da eksi yedi geldi. Şimdi verilen ifadeleri toplayalım. Eksi yedi, eksi yedi, iki artı iki. Ne geldi cevabımız? Eksi on geldi. Cevap A şıkkıdır. P bir eksi dört bölü Q iki nedir demiş. Bu tür sorularda arkadaşlar öncelikle polinomun içindeki ifadeyi bulmaya çalışalım. E, P biri soruyorsa arkadaşlar biz x yerine iki yazarak başlayalım. O zaman P bir eşit oldu. Bakın x yerine iki yazarsam ikinin küpü sekiz, sekiz çarpı iki on altı çarpı Q iki artı dört oldu. Artı dördü karşıya eksi dört alalım. P bir eksi dört eşittir on altı tane Q iki oldu. E o zaman ben P bir eksi dördün değerini Q cinsinden buldum. on altı çarpı Q iki bölü Q iki sadeleşirse cevabımız D şıkkı olur. on altı olur. Şimdi Px gerçel katsayılı bir polinomdur. Px polinomun sabit terim ikiymiş. P sıfırın iki olduğunu söylemiş. Bize P üç soruyor. Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar önce sorulan ifadeyi bir yerine yazalım. X yerine bir üç yazalım. P üç eksi P iki eşittir. üçün karesi dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Burası ne oldu? yirmi altı. Şimdi x yerine iki yazalım. P iki eksi P bir iki yazarsa ikinin karesi dört, dört kere üç on iki, on bir oldu. Şimdi x yerine bir yazalım. P bir eksi P sıfır bir yazarsam birin karesi bir, üç kere bir üç, bir çıkarsam iki olur. Ben bu ifadeleri taraf tarafa topladığım zaman bakın P ikiler gitti, P birler gitti. P üç eksi P sıfır eşittir ne oldu? on üç, otuz dokuz geldi. E, P ikinin değerini biliyordum. iki idi arkadaşlar. O zaman P üçün değeri kırk bir geldi. Cevabımız E şıkkıdır.
Px artı bir polinomun katsayılar toplamı istemiş. Katsayılar toplamı bulurken x'ine götürüp bir yazıyoruz. bire eşitlemiyorsunuz arkadaşlar. İçerisi iki oldu. Bakın P ikiyi soruyor. Şimdi burada bir bilinmeyen varsa arkadaşlar öncelikle bu bilinmeyeni bulalım. Px'ten kurtulmak istiyorum. Nasıl kurtulurum? X yerine eksi bir yazarak. X eşittir eksi bir için bakın burası sıfır oldu. Eksi birin karesi bir, üç eksi beş artı m'den buradan m değeri kaç gelir? iki gelir. Şimdi tekrardan ifadeyi düzenleyelim. X artı bir çarpı px eşittir üç x kare artı beş x artı iki oldu. Ee, biz P ikiyi arıyorduk. X yerine iki yazalım. X eşittir iki için. Bakın burası üç çarpı P iki. X yerine iki yazarsam e, ikinin karesi dört, dört kere üç on iki artı beş kere iki on artı iki. üç çarpı P iki yirmi dört. P iki de eşittir sekizdir. Cevabımız B şıkkıdır. Polinomun terimleri, terimlerinin dereceleri soldan sağa doğru azalacak biçimde yazıldığında tek dereceli terimlerinin katsayıları toplamı nedir? Px polinomunun tek dereceli tek dereceli katsayılar toplamı nasıl buluyorduk arkadaşlar? X yerine götürüp bir bir yazıyoruz. X yerine götürüp bir eksi bir yazıyoruz. Farkını alıp ikiye bölüyoruz. Buna tek dereceli katsayılar toplamı diyoruz. Şimdi x yerine bir yazarsam P birin değeri kaç geldi? Bakalım bir eksi iki artı birin parantez karesi geldi. sıfır geldi. P eksi bir ne geldi? Bakalım. Eksi bir eksi iki eksi birin karesi, o da kaç geldi? on altı geldi. Verilen sayıları yazalım. sıfır eksi on altı bölü ikiden sorumuzun cevabı eksi sekizdir. Yani C şıkkıdır. İfadesinin açılımındaki baş katsayısı dışındaki katsayıların toplamı nedir? E, katsayılar toplamını bulmak için x yerine bir yazalım. P bir eşittir iki eksi üç eksi ikinin küpü oldu arkadaşlar. Ne geldi bakalım burası? X yerine bir yazdığım zaman e, eksi üç eksi üçün küpü de eksi yirmi yedi geldi. Demek ki katsayılar toplamı eksi yirmi yediymiş. Ama bizden ne istiyor arkadaşlar? Baş katsayısı dışındaki katsayılar toplamını istiyor. Bakın arkadaşlar hemen bunun baş katsayısını buluyorum. iki. ikinin kaçıncı kuvvetini almış? Üçüncü kuvvetini. iki üzeri üç sekiz. Demek ki arkadaşlar bunun baş katsayısı sekizmiş. Baş katsayısı sekiz. Peki bütün katsayılar toplamı kaç eşitti? Eksi yirmi yedi eşitti. O zaman eksi yirmi yediden sekizi çıkardığım zaman diğer kat, baş katsayı dışındaki katsayılar toplamını bulmuş oluyorum. Eksi otuz beştir. Sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Px polinomu ikinci dereceden bir polinommuş. O zaman Px hemen arkadaşlar x kare gibi düşünebiliriz. Bakın polinomlarda derece işlemi yaparken arkadaşlar biz sadece x'in üstündeki en büyük sayıları kullanıyoruz genelde. Bakın burada bir x karemiz var. Şimdi o zaman p x üzeri dördü elde etmek için x gördüğüm yere x üzeri dört yazarsam x üzeri sekiz yapar burası da. Tabanlar aynı iken de üstleri topladığım zaman cevabımız on gelecektir.
iki artı sekizden on gelecektir. <clears throat> Baş kat, katsayılar toplamı sıfır olan P bir eşittir sıfır. Üçüncü dereceden bir Px polinomu her gerçel sayı için P eksi x artı Px eşittir sıfır eşitliğini sağlamaktaymış. Arkadaşlar o zaman biz bunları bir hatırlayalım. E, P eksi x eksi Px'e eşitse arkadaşlar polinomlar da her x elemandır reel sayılar için dediği zaman arkadaşlar bu polinomun tek dereceli katsayılardan oluştuğunu, tek dereceli terimlerinin katsayılarından oluştuğunu bileceğiz. Yani hocam nasıl? Px üçüncü dereceden bir denklemse ax kare artı bx ax küp artı bx kare artı cx artı d. Bakın üçüncü dereceden bir polinom yazdım. Arkadaşlar p eksi x eksi px hangi durumda bu özelliği sağlıyordu arkadaşlar? Tek olduğu zaman sağlıyordu. Yani x karede bu özellik sağlanmaz. X üzeri sıfırda da sağlanmaz. Çünkü bu bir tek polinomdur arkadaşlar. Nereden anladık hocam? P eksi x. Bakın şu ifadeyi karşıya aldığım zaman eksi px'e eşit olmuş. İçindeki eksiyi dışarı atmış. O zaman e, ne oldu? Polinomumuzu biraz daha sadeleştirelim. Ax küp artı cx oldu. E, ne demişti arkadaşlar? Katsayılar toplamının yani P birin sıfır olduğunu söylemiş. Yerine yazalım. A artı C eşittir sıfırdan. O zaman C gördüğümüz yere eksi A yazalım. O zaman Px ne oldu arkadaşlar? Ax küp eksi ax geldi. Bakın C gördüğümüz yere eksi A yazdık. Bize ne sormuş? P üç bölü P ikiyi sormuş. O zaman ben buradan P üçün değerini hesaplarsam bakın buradan P üçün değeri ne gelecek arkadaşlar? yirmi yedi, yirmi yedi A'dan üç A çıkardım. yirmi dört A geldi. Peki P ikinin değeri kaç geldi? sekiz A'dan iki A'yı çıkardım. altı A geldi. Bunların oranını sormuş. Cevabımız da dörttür. Yani B şıkkıdır. İfadesi birinci dereceden bir polinom olduğuna göre Px eşittir iki x artı x üzeri n artı n eksi bir polinomu düzenledim arkadaşlar. Bir ifadenin birinci dereceden polinom olması için bu polinomun ax artı b şeklinde olması gerekiyor. Yani x'in üstündeki en büyük sayı bir olmalıdır arkadaşlar. Ee, burada tutup da arkadaşlar bakın burada x'in üstündeki sayı bir olacağından dolayı n'in alabileceği maksimum değerleri bir bulalım arkadaşlar. N normalde bir doğal sayıydı. sıfır, bir, iki, üç bütün değerleri alabiliyordu ama polinom birinci dereceden olduğu için ikiden sonraki ve iki ve ikiden sonrakileri alamayacak. Neden? Çünkü iki yazarsam derece ikiye çıkmış olacak. O zaman n ya sıfırdır ya da birdir. E, o zaman n eşittir sıfır için soruyu çözersek px eşittir iki x bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir artı sıfır eksi birden px eşittir iki x gelecek. O zaman P iki de buradan dört gelecek. Şimdi n eşittir bir için yapalım arkadaşlar. Px eşittir. N yerine bir yazarsam iki x artı bir sayının birinci kuvveti kendisidir. Artı bir eksi birden px eşittir üç x gelecek. O zaman buradan da P ikinin değeri altı gelecek. Biri dört gelmişti. Biri de altı geldi arkadaşlar. Toplamlar on gelmiş oldu. Cevap A şıkkıdır.
İfadesi polinom belirttiğine gidiyorsa, diyorsa arkadaşlar burası doğal sayı olacaktı. A eksi iki büyük eşittir sıfırdan, A büyük eşittir ikiden. Peki on iki bölü A artı bir ifadesi de bir doğal sayı olması gerekiyordu. Burada doğal sayı olacak. Yani bu tür sorularda uzunluğunun değer vermeye çalışmayın arkadaşlar. Bakın A ikiden büyük bir sayıymış. A'ya en az iki verelim. A'ya iki verdiğimiz zaman on iki bölü üç elde ediyoruz. Evet, tamam, on iki üçe bölünüyor. Demek ki ben üçten büyük ya da eşit sayıları bulacağım on ikiyi bölen. O zaman ne olur bu sayı? üç, dört, altı ve on iki olur. Cevabımız dörttür arkadaşlar. Px sabit bir polinom diyorsa sabit polinomlarda bütün değerler birbirine eşittir. Yani P iki P üç eşittir. Arkadaşlar buna da A dersek iki tane A eşittir altıdan A eşittir üç gelecektir. Sabit polinom neydi? Px eşittir C A şeklindeki polinomlarda sadece x üzeri sıfırıncı kuvvet yazabiliyorduk. Bakın arkadaşlar buraya x üzeri bir, x üzeri iki gibi terimler yoktu burada bu polinomlarda. Bakın burada burayı sıfır eşitlersem m eksi n, bakın x kare olmayacak demiştik. Eksi iki eşittir sıfırdan m eksi n eşittir iki geldi. Buradan da m artı n x'li bir terim de olmayacak. M artı n eksi dört eşittir sıfırdan da bu m artı n dört geldi. E ben bu ifadeleri taraf tarafa topladığım zaman m eşittir üç gelir, n eşittir bir gelir. E biz zaten sabit polinom o zaman px'i ne bulmuş olduk? C eksi iki bulmuş olduk. Peki sabit polinom kaç eşitti? üç eşitti. Ne verirsek verelim aynı değere gidiyordu. Bu da üç eşit. C buradan beş geldi. Verilen ifadelerdeki sorulan değerleri çarparsam cevabımız on beştir arkadaşlar. Polinomun derecesi kırk olduğuna göre demiş neye kaçtır? Arkadaşlar derece sorularında biz x'in üstündeki en büyük sayılarla ilgileniyorduk. Bakın x üzeri üçün n'inci kuvvetini aldım. O zaman burası x üzeri üç n oldu. X üzeri yedinin de dördüncü kuvvetini aldım. X üzeri yirmi sekiz oldu. E arada çarpma işlemi var. Tabanlar aynı iken üstleri toplayalım. X üzeri üç n artı yirmi sekiz oldu. Bunun arkadaşlar x üzeri kırka eşitmiş bu işlemi yaptığımız zaman. Çünkü derecesinin kırk olduğunu söylemiş. N buradan üç n eşittir on iki, birbirine eşitlersek arkadaşlar n eşittir dört gelecektir. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Px sıfır polinom olduğuna göre Px sıfır ise arkadaşlar sıfıra eşittir. Yani ne görüyorsan sıfıra eşitleyeceksin. Sıfır polinomun şöyle güzel bir özelliği var. Sıfır polinomun derecesi belirsizdir. X üzeri bir de yazabiliyorum, iki de yazabiliyorum, üç de yazabiliyorum. Sonuçta sıfır ile çarptığım zaman sonuç sıfır olacağı için arkadaşlar Px'in derecesi burada belirsizdir. Yani sıfır polinomun dereceleri belirsizdir. Şimdi bakalım burada arkadaşlar ne görüyorsak sıfırlıyorduk. A eksi B eşittir sıfırdan A eşittir B geldi. C eksi üç eşittir sıfırdan C de eşittir üç geldi. E verilenleri Qx de yerine yazarsam A B'ye eşit geldiği için burası sıfırdır. C gördüğüm yere üç yazarsam altı x eksi bir oldu. E ben Q ikiyi arıyorum. Cevabımız da on birdir. X yerine burada iki yazarsam çocuklar cevabımız on bir, on bir gelmiş olur. C şıkkıdır.
Gelelim Px polinomun sabit terimi soruyor. P sıfırı soruyor. Bu tür sorularda arkadaşlar öncelikle Px'ten kurtulmak gerekiyor. X yerine iki yazalım. Bakın iki için. Bu taraf sıfır oldu. Artı P bir. iki yazarsam ikinin karesi dört. dört kere beş yirmi. yedi kere iki on dört artı iki. O zaman P birin değeri kaç geldi? altı, sekiz geldi. Şimdi arkadaşlar burada P bir gördüğümüz yere artık sekiz yazabiliriz. X eksi iki çarpı Px artı sekiz eşittir beş x kare eksi yedi x artı iki oldu. E biz P sıfır arıyorduk. Şimdi x yerine sıfır yazalım. Eksi iki çarpı P sıfır artı sekiz eşittir. Bakın sıfır yazarsam arkadaşlar sıfır sıfır ne oldu burası? iki. Eksi iki P sıfır eşittir eksi altı. P sıfırın değeri de buradan arkadaşlar kaç gelecektir? üç. Cevap C şıkkıdır. Px ikinci dereceden ve Qx birinci dereceden birer polinommuş. Px ve Qx polinomların baş katsayıları bir olup sabit terimleri de aynıymış. O zaman Px'i bir oluşturalım. Baş katsayısı bir x kare artı ax artı b diyelim sabit terimine. Qx'in baş katsayısı bir ise arkadaşlar x birinci dereceden bir denklem. Baş katsayılar ne demişti? Sabit terimleri de aynı demişti. Sabit terimi b olduğu için burada b olacak. Şimdi taraf tarafa toplayalım bunu. X kare artı ax artı x artı iki b geldi. O da eşittir x kare artı altı geldi. X kareler gitti. Bakın arkadaşlar burada sağ taraftaki denklemde bir x, x'li bir terim yok. Katsayı sıfır yani. O zaman buranın sıfır olması için a dediğimiz eksi birdir. Peki iki b de altıya eşit oldu polinom eşitliğinden. B'de kaç bulmuş olduk? üç. O zaman Px polinomunu oluşturursak x kare eksi x artı ne geldi arkadaşlar? üç geldi. Bakın x kare eksi x artı üç geldi. Katsayılar toplamı bulurken x'e bir yazıyorduk. bir eksi bir artı üçten sorumuzun cevabı üçtür. Yani cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Gelelim bir diğer sorumuz arkadaşlar. sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda ne demiş? Katsayıları sıfırdan ve birbirinden farklı iki dereceden Px polinomun baş katsayısı sabit terimi yer değiştirdiğinde oluşan polinom Qx'tir. Hemen şöyle ax kare artı bx artı c şeklinde ikinci dereceden bir denklem alalım. Bunların sabit terimle baş katsayısını bir yer değiştirelim. Şu iki ifadeyi yer değiştireceğim. Bakın cx kare artı bx artı a oldu. Taraf tarafa çıkardığımız zaman bakın burada x kare ortak parantezine alarak başlayalım. A eksi c, b'ler zaten gidiyor bx'ler. Burada da c eksi a geldi. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada bir tekrar a eksi c parantezine alırsak bakın buradan da x kare eksi bir geldi. Tamam, px eksi qx farkını bulduk. E, bu polinomun x ekseni kestiği noktaları bulmuş. Yani bunun sıfırlarını sormuş aslında arkadaşlar bize. İ, A C'den farklıydı. Bakın katsayılar sıfırdan ve birbirinden farklı dediği için arkadaşlar demek ki burası sıfıra eşit olamıyor. Arkadaşlar burası sıfıra eşit olamıyorsa demek ki sıfırlarımız buradan geliyor. X kare eksi bir eşittir sıfır. O zaman bir sayının karesi bire eşitse bu sayı ya artı birdir ya da eksi birdir. Çarpımlara da eksi bir gelmiş oldu.
Kaçıncı sorudayız? dokuz. Px baş katsayısı bir olan ikinci dereceden bir polinomdur. Px polinomunun katsayıları katsayıları toplamı P ikiye eşitmiş. Katsayıları toplamı bulmak için x yerine bir yazıyorduk. O zaman P birin değeri P ikiye eşit gelmiş. Ve baş katsayısı bir olan bir polinom varmış. O zaman şöyle bir şey oluşturabiliriz arkadaşlar. Mesela Px polinomu baş katsayısı bir olan ikinci dereceden bir polinomsa x kare artı ax artı b olsun. P birin değeri kaç geldi buradan bakalım. bir artı a artı b geldi. P ikinin değeri kaç geldi? dört artı iki a artı b geldi. Bunlar birbirine eşitleyelim. bir artı a artı b eşittir dört artı iki a artı b'den bakın b'ler gitti. Ee, arkadaşlar a eşittir eksi üç geldi. Şimdi o zaman Px'i tekrar oluşturalım. X kare eksi üç x artı b geldi. B değerini bulamadık hala. Devam edelim. Şimdi P içinde P biri sormuş. Öncelikle bir P biri bulalım arkadaşlar. P biri bulursak ne oldu bakalım? Eksi iki artı B geldi. Şimdi bakın şurayı eksi iki artı B buldum. Yani P içerisinde şimdi eksi iki artı B'yi bulalım. Bakın. Şimdi Px polinomu buydu arkadaşlar. X gördüğümüz yere B eksi iki yazalım. X yerine B eksi iki yazıyorum. Bir bakın arkadaşlar. B eksi ikinin karesi eksi üç çarpı B eksi iki artı B oldu. İyi, o zaman biz burayı açalım. B kare eksi dört B artı dört eksi üç B artı altı artı B oldu. Düzenleyelim. B kare eksi yedi B eksi altı B artı kaç geldi? dört buradan geldi. altı da buradan geldi. on gelmiş oldu. Bakın burası on geldi. Peki biz bu ifadenin minimum olmasını istiyoruz. Arkadaşlar e, bu bir paraboldür. Kolları yukarı doğrudur. Ya parabol eksi b bölü iki a tepe noktasını kullanın ya da bu ifadeyi bir tam kareye tamamlayalım. Bakın burasını b eksi üçün karesi diye yazarsam altıyı ikiye böldüm. B kare eksi altı b artı dokuz oldu. Şuraya da bir eklemem lazım. İyi, bunun minimum olması için arkadaşlar bir sayının karesi minimum sıfırdır. B gördüğümüz yere üç yazarız. O zaman minimum değeri de bir gelmiş olur. Cevabımız C şıkkıdır. İki tane polinomun toplamı birinci dereceden bir polinomsa arkadaşlar Px ax artı b tipinde bir, yani doğrusal bir polinomdur. O zaman x yerine eksi x yazarsak ne oldu arkadaşlar? Eksi ax artı b oldu. X yerine üç x yazarsam ne oldu arkadaşlar? üç tane ax artı b oldu. E, taraf tarafa toplarsam iki tane ax artı iki tane b eşittir sekiz x eksi on oldu. E, polinom eşitliğinin tanımını kullanarak a eşittir dört geldi. B eşittir eksi beş geldi. O zaman Px ne geldi çocuklar? dört x eksi beş geldi. E bize ne sormuş? P üçü sormuş. P üçün değeri de yedi gelir. Cevabımız C şıkkıdır.
İkinci dereceden Px polinomun katsayılarının oluşturduğu küme bir ve üçmüş. O zaman Px eşittir. İkinci dereceden bir polinomsa ax kare artı bx artı c. Bunların hepsini yazmak zorundayım arkadaşlar. Eğer bunları yazmazsam, örneğin ax kare artı bx'i yazdım diyelim. Bakın sabit terimi yazmadığım zaman o zaman bizim katsayımız değişiyor arkadaşlar. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Atıyorum bir, atıyorum üç, sıfır şeklinde oluyor. Bakın burada görükmeyen, göz, gözükmeyen arkadaşlar sıfırımız var. Bu sıfır da bir katsayıdır arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Peki o zaman biz e, katsayılar bir, üç şeklindeyse demek ki arkadaşlar burada bir ve üçü kesinlikle kullanmak zorundayız. bir, bir, üç şeklinde kullanabiliriz ya da üç, üç, bir şeklinde kullanabiliriz. Hepsini üç kullanamam. Çünkü o zaman küme bir elemanlı olur. Ya da hepsini bir kullanamam. Yine küme bir elemanlı olur. Şimdi ben bu e, buradaki katsayıları A, B, C'ye nasıl dağıtıyordum tekrarlı permütasyondan? üç faktöriyel bölü iki faktöriyel. Buradan üç tane geliyor. bir, bir, üçten. Burayı dağıtalım arkadaşlar. üç faktöriyel bölü iki faktöriyel. üç tane de buradan geliyor. Toplamda altı tane gelir. Örnek gösterelim mesela. X kare artı x artı üç gibi. Bakın şunu gösterelim. Ya da örneğin x kare artı üç x artı bir gibi. Bakın katsayılar bir, üç oldu arkadaşlar. Ya da üç x kare artı x artı bir gibi. Bunun gibi arkadaşlar tekrarlı permütasyon yaptığımız zaman kaç tane buluyoruz? altı tane polinom buluyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. Evet, diğer sorumuza bakalım. Kalemin rengini değiştirelim. Kümesi veriliyor. İkinci dereceden Px polinomunun katsayılarını oluşturduğu küme B ve B'de A'nın alt kümesiymiş. Yani biz B'yi bu kümeden seçeceğiz elemanlar arkadaşlar. Px polinomunun katsayıları birbirinden farklı. Kesinlikle altını çizelim. Katsayılar birbirinden farklı ve sabit terimi de sıfırdan farklıymış. Önce ikinci dereceden polinom oluşturalım. Ax kare artı bx artı c. Şimdi öncelikle bunun ikinci dereceden polinom olması için a'nın sıfırdan farklı olduğunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Ve arkadaşlar katsayılar birbirinden farklı ve sabit terim sıfırdan farklı olduğu için c de sıfırdan farklı olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar işte üç basamaklı kaç farklı e, sayı yazılabilir sorusuyla aynı tipinde bir soru aslında bu soru. Bakın şuradaki a kaç tane değer alabiliyor? sıfır haricinde bir, iki, üç, dört, beş değer alıyor arkadaşlar. E, bir tanesini kullandık. Şimdi gelelim C'yi bulalım. Önce koşulları bulmamız gerekiyor. C'de arkadaşlar iki, üç, dört ve beş değerlerinden yani dört tanesinden birini alacaktı. Biri de gitti. Arkadaşlar geriye kalan sıfır, üç, dört, beş atıyorum. Bu da dördünden birini alacaktır. E çarparsak dört çarpı dört çarpı beş sorumuzun cevabı seksendir. Yani cevap B şıkkıdır. Geldik polinomlarda bölme işlemine. Evet. P eksi x, x küp eşitliği polinomu verilmiş arkadaşlar. Sorunun üst kısmını okumayacağım. Sadece